Senin sevgine muhtacım, muhtacım gözlerine.
Çünkü ben seni seviyorum.
Gitme sana muhtacım, gözümde nursun.
Yapma gitme.
Gitmek zorundayız.
Alya, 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 Alya. Ben sana gül bahçesi vaat etmiyorum. Her şey belki de eskisinden daha kötü olacak. Bilmiyorum. Yolumuza mayın döşeyecekler. Döşesinler ya. Düşeceğiz, kalkacağız. Belki kalkamayacağız. Bilmiyorum. Ama senin buradan gitmeni istemiyorum Alya.
Başımda tacım muhtacım, beni öldür öyle git. Yaşamam için muhtacım sözlerine, uzattım ellerimi.
Uzak Şehir ekranlara nefes kesen bir sezon finaliyle veda etti. Uzun zamandır beklenen o büyük an sonunda geldi. Alya ve Cihan aşklarını açıkladı. Dizi kısa bir ara verirken, yeni sezon için büyük sürprizler yolda. Daha fazla heyecan, daha fazla drama ve çok daha güçlü bölümler geliyor. Yeni yüzler kadroda, yeni sezonda diziye katılacak oyuncularla hikaye daha da genişleyecek. Ama bu aşk kolay bir yol olmayacak. Alya ve Cihan, aşkları için büyük bir mücadelenin içine girerken, Albora ailesinin düşmanları da çoğalmaya devam edecek. Yeni sezonda Uzak Şehir, izleyenleri ekrana kilitleyecek bir fırtına gibi geri dönüyor.